Onur Bey.
Gel Samet.
Beni çarpmışsınız.
Şimdi Lale ile konuştuk da akşam bir organizasyon yapıyoruz. Hep beraber yemek yiyeceğiz.
Hep beraber. Tamam, benim programım müsait yani yiyebiliriz. Siz ben Lale Hanım değil mi?
Öyle mi Samet? Müsait misin?
Müsaitim canım, ne olacak?
İşin gücün yok yani. İyi, çok rahatladık Lale ile biz çünkü bayağı merak etmiştik bu durumu. Samet. Neyse. İşte akşam bir organizasyon yapıyoruz da biz niye üçümüz yemek yiyelim ben onu anlamadım Samet.
Doğru. Niye üçümüz yemek yiyelim?
Nergis, Nilüfer falan hep beraber bir organizasyon yapıyoruz.
Hadi ya, gerçekten mi?
Ben sana bir söz vermiştim ya, halledeceğim dedim, hallediyorum. Sen de Kurtuluş'a haber ver, siz beraber çıkın. Ben de kızları alacağım, çiftlik evinde buluşuruz.
Çiftlik evine mi gidiyoruz?
Niye şaşırdın?
Yani siz oraya hep Özge Hanım'la giderdiniz. Ayrıldıktan sonra doğru düzgün gitmediniz de.
Artık gidebiliyorum demek ki.
Vay, bu habere daha çok sevindim. Vallahi orayı ben de özlemiştim.
Neyse. Hadi oyalanma. Hemen Kurtuluş'a haber ver, çıkın siz. Bir de muhasebeye uğrarsın. Oradan işte ne gerekiyorsa al. Böyle güzel etler metler falan, tamam. Ben gelene kadar her şey hazır olsun. Bu arada Nergis'in Nilüfer'in haberi yok. Siz de ona göre davranın.
Vallahi Onur Bey şimdi daha da heyecanlandım ha. Ya Onur Bey, sağ olun bu arada ya. Bu zor günümde moral oldu bana vallahi.
Ya önemli değil. Hadi ne olacak? Ben de çıkacağım birazdan. Kızları alacağım. Hadi.
Tamamdır Onur Bey, kolay gelsin.
Sağ ol.
Bak bacanak ne yapıyorsun?
İyi bacanak, sen ne yapıyorsun?
İyi balım olsun.
Gel sana ne anlatacağım.
Ne oldu lan?
Sana süper bir haberim var abi.
Oğlum bana bak gene miras kaldı deme ha.
Abi o konuyu kapatsak, hani bir süreliğine açmasak en azından.
Ha, pardon be kardeşim, benim aklım sürekli oralara gidip geliyor da.
Onur Bey Nilüfer'le Nergiz'i yemeğe davet etmiş.
Hop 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 hop. Benim nünümü kim nereye davet ediyor lan?
Abi bir sakin ol ya. Hep beraber olacağız işte. Biz de buluşturacak.
Harbi mi lan?
Tabii sözü vardı ya bize. Zaten Onur Bey'den başkası yapamazdı bunu.
Yok ya, Onur bacanamdan başkası yapamaz zaten ya. Hadi inşallah ya, hadi ya.
Lale Hanım da bizden yana.
Lale var ya zaten bir tanedir be, bir tane. O var ya eniştesinin gülü be gülü. Oğlum şaka maka ben şimdi nünümle mi barışacağım ya? Ah güzel Allah'ım, hadi inşallah, hadi lütfen ya.
Bacanak, biz çok fazla geç kalmayalım. Onur Bey'in çiftlik evine gideceğiz. Kızlar gelmeden yemekleri yapacağız. Et alacağız, mangal yakacağız daha. Onlar bende kalsın.
Ha, mangal yapacağız diyor ha? O zaman hemen gidelim mi oğlum, daha etleri metleri alacağız ha. Hadi hadi fırla hadi.
Hadi çıkalım.
Vallahi eniştem ne kadar düşünceli ya.
Ay tabii gördü ne kadar üzüldük diye. Ay ne kadar ince ruhlu bir adam ya.
Ay, yani hepimiz yıprandık tabii. Kolay şeyler yaşamadık. Kafamız dağılsın istedi. Böyle bir şey düşünmüş. Moralimiz düzelsin diye.
Sağ olsun güzel düşünmüş de asıl benim moralim var ya bu kurtuluşu böyle çatır çatır boşadığım zaman düzelecek. Bana bak insan bir arar ya bu kadar şey yaşamışız.
Abla Samet de aramadı. Hayır anlamıyorum yani her şeyi öğrendim. Benden kaçacak bahanesi de kalmadı.
Ya bir şey diyeceğim. Hiç mi aklınıza gelmiyor? Korkuyorlar işte. O yüzden aramıyorlar.
Daha mı iyi şimdi Lale yani?
Yani biz o gün o kadar mutluyduk, o kadar hazırlandık, heyecan yaptık.
Ay evet ya Lale görsen var ya iki dirhem bir çekirdek böyle hazırlandık. Allah patron eşleriyiz falan diye böyle havamız 1500.
Havamız bir saat sürdü tabii.
Hı.
Size kıyamam ya. Olsun. Ya iyi tarafından bakın. Ya daha kötü şeyler olsaydı? Ya Samet'le enişten oradan çıkamamış olsalardı? O zaman ne olacaktı?
Tabii canım, orası öyle.
E başka iş yaparlar. Ne olacak?
Ha Lale kolay da öyle. Paraları mı kaldı be bunların?
Abartma.
Ha yani Samet çalışkan çocuk gerçi. Yapar. Ama kurtuluş için pek ümit falan yok.
Ha. Galiba geldi biliyor musun?
Ay hadi.
Hadi eğlenelim. Efendim canım. Geldin mi? Tamam çıkıyoruz biz de. Görüşürüz. Gelmiş hadi kalk. Hadi.
Ay çok güzel oldu yine.
Oturmaya oturuyorum kalkmaya kalkamıyorum.
Tabaklar tamam. Közü ne yaptın bacanak?
Hallediyorum da oğlum. Ya var ya yemin ediyorum 10 numara mekanmış be. Çok güzel burası ha.
Aa, burası Onur Bey'in en sevdiği mekanlardan biri abi.
Belli belli.
Hatta bir ara burada yaşardı.
Oğlum burada yaşanmaz mı be? Şuraya bak ya.
Özge Hanım'la sürekli gelirlerdi buraya. Tabii ayrılınca bir daha gelmedik. Ben de mahrum kaldım. Biliyorum bacanak. Hatıralar üzüyor insanı yani.
Özge kim be?
Özge mi dedim ben?
Ha.
Onur Bey'in eski kız arkadaşı.
Ha. Ayrıldıktan sonra buraya gelemediklerine göre böyle büyük aşk yaşadılar ha.
Ya bacanak ben sana boş bulundum söyledim de aman aramızda kalsın. Onur Bey duyarsa çok kızar bana ya.
Ya ayıp ediyorum be oğlum, o bende tamam ya. <laughs> Yalnız bir şey diyeyim mi ha? Acayip olacak ha, yemin ediyorum süper olacak her şey.
Bacanak acayip olacak dedin de aklıma ne geldi?
Ha.
Sence Nergis beni affeder mi?
Acayip deyince aklına harbiden bu mu geldi? Oğlum bak bir şey diyeceğim, sen akıl sağlığını kaybetmek üzeresin ha. Bu ne be ya? Tabii affeder be oğlum, kız seni seviyor ya. Ben nünüm ne yapacak ben onu düşünüyorum. Bana bak ha, her şey anlaştığımız gibi tamam mı? Bozmak yok.
Tamam abi merak etme aramızda. Vay. Benim spesiyelim burada.
O ne lan?
Mantar.
Hiç sevmem ha. Ağzıma da hiç sürmedim yani.
Abi yememişsin ki nasıl sevesin ya? Mantar sevilmez mi? Ben sürekli yerim.
Yok be abisi hiç bana göre değil ya. Sen takıl kafana göre.
Bak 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 üstünde kaşar da var. Yapıyorum iki tane bize.
Ya ben bilmediğim şeyleri yemeyeyim be oğlum. İyi gelmiyor bana, boş ver.
Oo. Bak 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 kaşar nasıl eridi. Aç bakayım ağzını.
Kaşar mı harbiden?
Kaşar abi hiç hatırım yok mu? Aç.
Ha, güzelmiş lan harbiden.
Değil mi? Sen ağzının tadını bilmiyorsun abi.
Sıcakmış ha. Bana bak hele. Git şu etleri getir de bizimkiler gelir birazdan. Hazırlığı yapalım.
Bacanak her şeyi biz yapalım da kızlara bir iş bırakmayalım. Yorulmasınlar.
Ayıp ediyorum oğlum, hadi fırla.
Tamam kaçtım ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.